Adıyaman'da deprem sonrası ağır hasar alan ve yıkılmak üzere olan bina çevresinde güvenlik önlemi alınmaması nedeniyle büyük tehlike oluşturuyor. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Elbistan ve Pazarcık ilçelerinde meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki depremin ardından ağır hasar alan on bir il içerisinde yer alan Adıyaman'daki ağır hasarlı bir bina yıkılmak üzere. Bina çevresinde önlem alınmaması nedeniyle tehlike saçıyor. Asrın felaketi olarak adlandırılan ve on bir ili etkileyen depremde ağır hasar alan iller arasında yer alan Adıyaman'da yıkım çalışmaları devam ederken Gölebatmaz Caddesi üzerinde bulunan beş katlı ağır hasarlı binanın etrafında önlem alınmaması olası faciaya davetiye çıkartıyor. Deprem sonrası binada ağır hasarlar oluşurken binanın balkonlarında kopmalar meydana geldi ve duvarlarında ise kırıkların sarktığı görüldü. Kaldırım üzerinde yürüyen vatandaşlar üzerlerine balkonun düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalırken bu durumu fark edenler önlem alınmasını istedi. Yıkımların ağır ilerlediğini ifade eden depremzede vatandaşlar, asrın felaketi olarak adlandırdığımız depremde binlerce yakınlarımızı kaybetmenin üzüntüsünü daha yaşayamadan yeni kazaların olması ve göz göre göre bu ihmallerle kazaların gelmesi kabul edilemez. Kentimizdeki yıkımların bir an önce bitirilmesi gerektiğini belirtmek isterim. Evet, görüldüğü gibi balkon yıkılmak üzere bir durumda. Kaldırım üzerinden geçen vatandaşlarımız hiçbir şeyden habersiz şekilde yürüyorlar. Fakat burada gördüğünüz gibi balkonlar düşmek üzere ve bina duvarlarındaki sıvalar en ufak bir şeyden düşecek durumda. Umarım bir kaza çıkmadan bina acil bir şekilde yıkılır diye düşünüyorum dedi. Vatandaşlardan M A ise önlem alınmasını isteyerek duruma tepki gösterdi. Sorunların pamuk yumağına dönüşmesine izin verilmemesini isteyen M A konuşmasını şöyle sürdürdü. Yaşanmış depremi daha iyi hale getirmeye çalışılması gerekirken böylesine önlem alınmadan tedbirsiz şekilde büyük kazalara davetiye çıkarılıyor. Resmen tedbirsiz şekilde insanların haberi olmadan yürüdükleri bir cadde üzerindeki bu şok edici manzara maalesef hepimizi üzmüş durumdadır. Hiçbir yetkilinin görmediğini sanmıyorum. Şehrimizi tekrardan ayağa kaldırılmasını bir kenara koyuyorum. Aylardır süren yıkımların bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Çocuklarımızın, ailemizin psikolojileri bozuldu. Artık yatamaz, hayattan zevk alamaz duruma geldik. Böylesine bir tedbirsizlik ise bizleri üzüyor. Umarım en kısa zamanda bu basit ama sonucu kötü olacak durumların ortadan kaldırılmasını ve bir an önce önlemler alınarak gerekli hassasiyetin gösterilmesini bekliyoruz.